Gidiyor kuşlar. Kuşlar gidiyor kuşlar. Güzel kuşlar kuşlar. Cici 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 kuşlar. Güle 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 kuşlar. Kuşlar gidiyor kuşlar. Kuşlar gidiyor kuşlar. Cici kuş cici kuş cici kuş. Kar tanesi. Nazlı kuş nazlı kuş nazlı kuş. Nazlı nazlı nazlı. Ha, gidiyorsunuz. Güle güle size. Gittiğiniz yerde mutlu olun inşallah. Tamam mı? Çok mutlu olun. Çok mutlu olun siz. Söyle, kuşlara bir şey söyleyecek misin? Söyle bak, ileride çıkacak bu sözlerin. Hadi söyle. Seyredeceksin kendini. Hadi söyle. Sen söyle. Bir şey söyle kuşlara. Kız, kuşlara bir şey söyle.